Şimdi biz şöyle yapacağız. Bahçe sözcüğüne getirilen ve kırmızı renkle yazılan ekleri inceleyeceğiz. Sonra bunların görevini açıklayacağız. Bahçemde köpek besliyorum diyor. Peki. Bunu şöyle düşünelim. Kimin bahçesinde köpek besleniyor sence burada?
Benim yani bizim bahçemizde diyor. Benim bahçem.
Evet, şu örneğe göre tabii bakmamız lazım. Yani benim dememiz gerekiyor.
Evet.
Benim. Hı. Burada bahçende çiçek yetiştirdin mi derken kimin bahçesinde çiçek yetiştiriliyor?
Onun yani senin.
Senin dememiz gerekiyor. Peki. Üçüncü örnekte bahçesi gerçekten çok güzel dediğimizde kimin bahçesi güzel olmuş oluyor burada?
Bahçesi gerçekten çok güzel bahçesi. Onun
Heh, güzel. Onun bahçesi. Evet, devam.
onun bahçesi,
Bahçemize iri bir köpek girmiş dersek kimin bahçesine girmiş olur bu köpek?
bizim bahçemizde.
Güzel. Güzel. Evet, bizim. Pekala. Bahçeniz epey büyükmüş diyor.
Bahçemiz
Hı.
sizin bahçeniz.
Hı hı. Hı. Devam.
Tamam. Bahçeleri çiçek doluydu bahçeleri. Onların bahçeleri yok. Ama de, ha,
Evet, çok güzel. Evet, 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 evet. Onların bahçeleri çiçek doluydu. Güzel. O zaman buradan bir sonuca ulaşalım. İyelik eki dediğimiz şey aslında şu. İsim ve isim soylu sözcüklere. Yani şu bahçe sözcüğü burada isim. Yani sonuna mak mek gelemeyen isimler. Öyle düşünün. Mesela bahçemek oluyor mu? Kanıtlayalım.
bahçemek. Olmaz mı?
Olmaz. Bahçemek diye bir şey olmaz. Bu isimdir. Bu isimdir. Peki mesela koşmak olur mu? Koşmak, koşmak.
Olur koşmak.
Heh, o zaman koşmak oluyorsa isim, o da şey pardon fiildir. Evet, ya da eylemdir. Şimdi isim ve isim soylu sözcüklere gelecek. Biz bu varlıkların yani isim olanların,
Biz şu an isim fiil mi işliyoruz?
Yo, hayır şöyle. Yo yo. İsimlere, fiillere getirildiğini gördük. Onu ayırt ettik. Şimdi bu isimler eğer ki varlığın, yani bu isimlerin kime ya da bunların kimin ya da neyin olduğunu ortaya koyan bir ek alacak bu isimler. Bahçe sözcüğünde olduğu gibi. Bak bahçe sözcüğünü gördük ya, hep bahçe sözcüğü. Bu varlıkların kime ait olduğunu görmek için şimdi bir ek alacak. Biz bu eke iyelik eki diyeceğiz. İyelik eki. İye demek sahip demektir. İye. Yani iyelik diyor ya. İye sahip demek.
Evet,
Yani şöyle düşün. İye bir sözcük ve sahip anlamına geliyor. İyelik eki deyince bu sefer sahiplik eki denilmiş oluyor. Yani anlamı o. Öyle söyleyeyim. İye sahip demek. Bu da sahiplik eki. Yani sen bu varlığın neye ya da kime ait olduğunu gösteriyorsun. Çok pratik bir yol var. Burada bir sözcüğün önüne, bak önü ne demek? Önü, bahçemde sözcüğünün önü hemen şurası. Bak şurası. Yani benim bahçemde diyebiliyor musun? Anlamlı mı? Benim bahçemde.
benim bahçemde diyebiliyorum.
Senin bahçende,
Yine diyebiliyorum.
onun bahçesi,
Evet. Oluyor.
bizim bahçemiz,
Oluyor.
sizin bahçeniz,
Oluyor.
onların bahçeleri.
Yine oluyor.
O zaman bir sözcüğün önüne, bir ismin önüne benim, senin, onun, bizim, sizin, onların sözcüklerinden biri, en az bir, ya biri gelsin yeterli.
Onların.
Gelebiliyorsa o zaman burada iyelik eki vardır dememiz gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Ha, bunu diyelim hatırlayamadın. Bunu unuttun. O zaman neyin ya da kimin diye sor. Çünkü kimin bahçesinde? Benim bahçemde. Kimin ne dedi? Bahçende, kimin bahçesinde? Mesela bahçe kime ait? Senin. Senin bahçen. Öyle düşün. Yani bu sözcük iyelik eki almış olun. Burada ek ezberi yapmaya gerek yok. Yani bu kırmızılar, o gösterilen o kırmızılar işte o N'ler, M'ler falan onlar iyelik eki ama burada ek ezberi yapmak yerine Yani neye ya da kime ait olduğunu göstermek daha önemli. Mesela bu bahçe kime ait? Burada iyelik eki olarak karşımıza gelecek. Peki. Bunu da yine söylemiş olduk. Şimdi hemen şuraya uygun olanı getir diyor. Mesela eklerimizi ekledik oraya. Bak yazmış zaten. Bak M var. O, şunlar iyelik ekleri maviler. Şimdi benim şapka derken hangisini getirmemiz lazım? Nasıl söyleyeceğim orayı?
Benim şapkam.
Ha, benim şapkam. Bak benim şapkam. Bizim okul, ne okul?
Ne?
Bizim okul.
Muz. Bizim okulum yok yok. Okulumuz oluyor. Hı.
Bizim okul şu olmuyor mu? Bizim okulumuz. Bizim okulumuz.
Oluyor oluyor.
Ha, oluyorsa yazalım o zaman. Tamam. Devam.
Onun kedisi sürekli oyun oynuyor. Si.
Evet. Oluyor. Evet. Senin hediye
Senin hediyen hediyen hediye he, ha, hediye.
hediyen. Hediyen. Senin hediyen. Ha, hediyen. Evet. Devam. Onların defter.
Onların defterleri.
Onların defterleri. Evet. Devam.
Sizin göreviniz.
Evet. Sizin göreviniz. Güzel. Bunları öğrenmiş olduk. Yani ekler. Burada şöyle bir şey var. Ekleri yazmazsam bir kere anlam değişir. Hem de ben bir varlığın neye ait olduğunu, kime ait olduğunu gösteremem. Yani burada yazmış olduğumuz ekler bize onu sağlıyor. Yani ben çünkü amacım bu. Ben bu cümlede anlam bilgisi kurmak istiyorum ve diyorum ki ben bunu buraya ekleyerek bu sözcüklerin kime ait olduğunu göstermek istiyorum. Bunu göstermenin yolu da iyelik ekinden geçiyor. Ben iyelik ekini eklemeden bir varlığın neye ait olduğunu, kime ait olduğunu gösteremem mantıken. Böyle bir yorum yapmamız gerekir. Onu da söyleyelim. Peki. Şimdi sanırım 5,5 dakikamız var. Onunla ilgili bir etkinlik de yapalım. Ben yine tabii burada yazdım. Yani iyelik eki, aitlik eki bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu gösteren eklerdi. Doğru mu? Bunu söyleyeceğiz. Tabii bulmak için aslında iki yöntem var. Burada birinci yöntem ismin neyin ya da yani buradaki hani isme neyin ya da kimin sorularını sormamız gerekiyor. Cevap veriyorsa o sözcükte iyelik eki vardır diyeceğiz. Deneyelim. Birinci yöntemi uygulayalım. Mesela kalemim kayboldu gibi basit bir örnek verelim. Bir saniye, şu nasıl Y oldu, bir dakika şunu düzelteyim. Şimdi kalemim sözcüğü burada isim. Bu kalem kime ait ya da kimin bu kalem? Bak bu kalem kime ait oldu şimdi? Benim oldu değil mi? Benim kalemim.
Kim?
Ha, benim.
Evet. Bizim.
Benim. Tabii benim.
Hı.
Buraya benim dememiz gerekiyor. Benim demem için buradaki imin işte iyelik eki olması gerekiyor. Yani benim, kimin benim. Buna sordum cevap alabiliyorsam dolayısıyla buna cevap veriyor. İyelik eki almıştır. Şuradaki im iyelik eki. Yine hemen deneyelim. Bir sözcüğün hemen önüne benim, senin, onun, bizim, sizin veya onların sözcüklerinden anlamlı olanı hangisi ise denk getiririz. Ve orada iyelik ekini kolayca buluruz. Şimdi benim sözcüğü burada denk düştü, onu yazdık. Mesela şöyle bir tane daha yukarıya örnek ya da aşağı yazayım, dur şöyle yazayım. Defteri kaybolmasın da ne olsun? Güzelmiş diyelim bari. Heh. Şimdi bunun neyi güzelmiş?
De,
Neyi? Ha, defteri.
de.
Yani onun defteri diyebiliyor muyum? Onun defteri.
Evet. Diyebilirim.
Heh, o zaman iyelik eki vardır dememiz gerekiyor. Evet. Burada demek ki unutmayacağımız şey şu. Sözcük burada yazılı olacak. Ben de bunların önüne benim, senin, onun, bizim, sizin, onların sözcüklerinden uygun olanını alıp getireceğim. Peki.
Ha, hocam ben
Hemen şöyle ilk örneği bir oku bakalım.
çantamı evde unutmuşum. Yani benim çantam.
O zaman benim, senin, onun. Bunu hemen kağıdının köşesine yaz. Sizin, onların sözcüklerinden uygun olan herhangi biri geldi mi buraya?
Değil.
Benim çantamı.
Benim geldi.
Tamam.
Evet.
Çantamdaki şu M iyelik ekidir diyeceksin. M iyelik eki. Güzel. M iyelik eki. Arkadaşımın kalemi güzeldi. Kalemi çok güzeldi. Evet. Arkadaşımın kalemi çok güzeldi. Peki hangi sözcük orada iyelik eki almış?
Arkadaş kalemim çok güzel arkadaşımın.
Senin senin.
Hangisinin? Ha, kalemi, şey onun kalemi, kalemi. Hani sondaki i, evet. Sondaki i. Tabii onun kalemi güzeldi. Hani güzel olan ne? Onun kalemi. Onun sözcüğünü getirdik. İ burada iyelik eki olacak. İ burada iyelik eki olacak. Peki.
Tamam.
Hemen şuna hemen getirelim. Ev çok geniş cümlesi var. Bir iyelik eki getir.
Para
Hı.
ev sizin çok sizin ev çok geniş.
Sizin ev demeyelim de sizin eviniz diye denir ona.
Benim
Ha, sizin eviniz. Evet, sizin eviniz. Peki. Şunu da sondakini de yapalım.
Dün arkadaşla ya senin değil.
Gelsin, senin getir. Senin arkadaşın ile sinemaya gittim olur. Yani dün arkadaşın ile sinemaya gittim dersen getirmiş olursun yani. Burada iyelik eki bu şekilde bulunabilir. Yeter ki şu sözcükleri bunun başına getir, anlamlı ortaya çıkar. O ek kendiliğinden çıkar zaten ortaya. Yani benim, senin, onun, bizim, sizin, onların de başına hayali olarak getir. Kendiliğinden iyelik ekini kolayca bulursun zaten. Onu da söylemiş oldum.
Tamam.